Arkadaşlar bir destek çıkalım Kemal'e ya.
Lan oğlum sen manyak mısın buna Allah aşkına?
Bana helal olsun.
Attıkları şeye bak ya, 9415 liraymış. Lan oğlum Latif abi de bu 15 lira.
Salı pazarından aldı bunu.
Bak yemin ediyorum Eray'la gittik bak 9415 diyor ya, şuraya at.
<laughs> Allah.
Dedi ki Latif abi 9'a 4'e atın verin atın. Alın gidin dedi. 15'i koyduk aldık gittik çıktık.
Ya
Vallahi öyle bir şey değil mi? Net öyle dedi bu arada. %100.
Vallahi diyorum Latif tası oğlum bunlar.
Latif yapıyor abi, yapıyor ya.
Oğlum Latif abinin imalat olayı, bunun üretimi Latif abi 5 TL zaten.
<clears throat> Doğru. Doğru.
Fermuarı 2 TL. Fermuarı çıkarsan zaten 10 TL'ye alırsın.
<clears throat> Doğru. Doğru dedi. Oğlum şaka maka Jirox sen de 80 lira aşağı giyinmiyorsun he.
Ya siktir git salak.
Öyle 80 lira Venice Club almış ya, Venice Club.
Aşağı in de LC Waikiki'ler gelsin. Aşağı in de LC Waikiki'ler gelsin.
Biri 8000'den aşağı girmiyor, biri de 80'den işte.
Sizin belanızı
Ha.
En az giyen de Eray ya.
sikeyim ya.
Eray'a baksana.
Allah belanızı vermesin ya.
Ben 70 giyiniyorum oğlum.
<laughs> Şaka gözlüğü 25 TL mi lan?
Ah.
Bak bak 180'liği koymuş bak. Oğlum vallahi diyorum o çocuklar giyiniyor ya.
Lan oğlum geri zekalı. Bir mankende durduğu şeye bak, bir de rengine bak.
Gerizekalı.
Allah aşkına. Sence aynısı mı o? Sence aynısı mı o? Bir bak bakalım. Latif abi olduğu her yerde kokuyor ama. Latif abiden aldığımız her yerde kokuyor.
Oğlum ya inanılmaz. Baba Ebru'ya bak kardeşim. Bunu 37 liraya almadık mı lan?
Düğmesi eksik bu arada. Sağdaki düğmesi var.
<laughs> Düğme yok bunda bu arada. <clears throat>
Bu Latif abi falan iyi oldu değil mi?
Kemal bu senin mahvettiğin ceket miydi lan?
Oğlum benim şey çok kötü ya. Bunları böyle modellerle koymasanıza bak modelde çok güzel duruyor, biz de amına koyayım şey gibi kalıyor ya. Abi cidden öyle yapmayın. Bak hele Allah aşkına modele bak. Şu <laughs>
<coughs>
İnanılmaz ya. Abi geçen şey yaptım ya.
Allah.
James Harden'a benzetir arkadaşlar beni diye post attım ya. Orada sağ olsun James Harden bana yeni ayakkabısını gönderdi.
Evet.
İnanmıyorsunuz mu?
Ya siktir git amına koyayım ya.
İnanmıyorsunuz mu?
James Harden ayakkabıcıydı ya zaten.
Lan hediye hediye. Lan
Evet, James Harden tam gönderiyorum diyor değil mi amına koyayım?
Kemal kardeşim bir ayakkabı çıkarmışız. Bir de şey öyle hızlı konuşuyor. Kemal kardeşim bir ayakkabı çıkardık ben sana yolluyorum kardeşim benim. Evet.
James Harden 2 nokta
Hemen bir tane sana yolluyorum kardeşim benim direkt. Ben sana yolluyorum sana.
Oğlum benim var ya giydiklerim hepsi Waikiki ha.
üstte tam
2 nokta değil lan, 3-0.
Yapıyor Waikiki.
Kemal kardeş yolda.
Vallahi Waikiki ya.
Allah aşkına Eray'ın giydikleri var mı?
Chatten yazdım ama James
Abi.
Lan benim giydiklerim tabi var lan.
Harden'ın söylediğini yazdım direkt.
Eray'ın giydikleri official.
Oğlum benimki hepsi şey lan 30 TL'lik falan amına koyayım.
Eray 30 TL'lik mi?
Oha lan Eray. Büyümüşsün ha.
30 oğlum 30.
Nasıl 30 Eray bunlar?
Nasıl?
Sana bak sana bir link attım.
Yarrak.
Jirox'un gidiklerine bakar mısın?
Nerede?
Latif abinin şey yapıyor oğlum.
3 tane var. 3 tane post atmış. Attım Discord'dan.
Biri bir şey giymiyorum diye atamın fotoğrafını koymuş. Diğeri LCY2 Bima 101. Diğeri de Fenerbahçe şey bildiğin forma.
Herhangi bir forma satan bir yerde 15-20 TL arası bulabilirsiniz.
Oğlum Ali'nin giydiklerini atsana bir Kemal.
Şey yazmış da bir de yazıyı da aynı şekilde 5 TL'ye bulabilirsiniz diyor.
Ali bu arada giyiniyor ya.
Ali'ninkileri çakma hep ya.
Çakma çakma aynen.
Gerçek mi orada ya?
Latif Tas. Latif Tas abi.
Ayo Ali'nin parası var ya.
Lan bunu nereden buldun?
Oğlum.
Kemal. Bu arada hayırlı olsun. Spotify'a çıkmışsın.
Abi inanılmaz ya.
Baksana attığıma. Attığıma bak.
O ne lan?
Hayırlı olsun. Reynmen'in yerine geçmişsin.
Ne yapacaksın? Şarkıyı da çaldık. Şarkıyı da çaldık. Bunu da yaptık arkadaşlar. Bu şey attılar. Spotify'dan dediler Reynmen'in bir kapak fotoğrafı bir şey lazım falan. Onurcan yolluyordu. Dedim ki Onurcan beni koy yolla. Fark etmezler dedim. Sosyal medyayı nereden tanıyacaklar dedim. Koydu yolladı. Spotify'dayız. Daha şarkı yapmadım. Hotisteyiz.
Amına koyayım Kemal'in üstüne basıyorlar, şey çalıyor değil mi? Derdim olsun.
Derdim olsun o.
<laughs> Kalpler olsun.
<laughs> Şükrü'nün giydikleri.
Utenera'nın mı? Şükrü'nün müydü? Ha, direkt Şükrü'nün.
Şükrü de güzel giyinmeye başladı ama. Vallahi güzel. Bak tatlı. Hep Şükrü'ye ben seçiyorum bu arada. Tık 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 böyle ben seçiyorum abi. Vallahi durun ben bir şey alıp geleceğim ya. Siz de tamam mı yayın? Benim yine bak burnum doldu bak bak bak.
Tamam tamam.
Kulaklığı bırak ya.
Tamam hadi
Gözün arkada
<clears throat> Bak bak.
hadi git git.
kalmasın ya. Gözün arkada kalmasın.
Balgam doldu bak.
Senin kulaklık tüm evde çekiyor mu Kemal?
Gördün mü? Çekiyor.
Kemal sen
Bırak kulaklığı da rahat rahat.
Tamam haydi bugün yaşayın haydi bak hadi bugün yaşayın izin veriyorum.
Arıyor lan.
Haydi.
Anlasın.
arkadaşlar Instagram Jurox.
Instagram.com Mafikella.
Instagram Onurcan arkadaşlar. Şöyle.
Tamam yeter bu kadar. Zaten onlar görüyor, takip eder.